Merhaba arkadaşlar, ben Aslan. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, eFootball iki bin yirmi üç oyununa güncelleme gelmiş. Haydi bakalım ne kadarmış bu güncelleme? Bekliyoruz, evet. Ve üç yüz kırk üç megabayt gelmiş bu güncelleme. Bakalım ne yenilikler var. Evet, beceri antrenmanı özelliği eklendi diyor. Uzmanlık aktarma özelliği. Oyuncu yuvası kotası artık maksimum dokuz yüze kadar çıkabiliyor. Ben bildiğim kadarıyla her ellişer kota için e, galiba beş yüz bin G P ödememiz gerekiyor. Ve oyuncuların ge-, genel derecesi artık yüzü aşacak. Mesela bu FIFA'da da öyle yüz yirmi birlik falan oyuncular var. Hücum defans düzeyi değiştirme seçeneği eklendi. Bu tabii ki çok iyi olmuş. Ama maalesef mesela co-op falan gelmemiş. Bu da o kadar da iyi bir şey değil veya ana ligle ilgili olarak. Haydi bakalım, bekliyoruz. altmış oldu artık. Bu arada tabii ki bir sitemize de gidelim. Sitede nasılmış? Evet arkadaşlar, eFootball sitesindeyiz. dördüncü sezonun başlamasıyla ve tabii ki Ramazan kampanya falan. Ramazan kamp-, e, kampanyası tabii ki. Haydi bakalım ne diyor şimdi? Evet, dördüncü sezonun tabii ki, tabii ki trailer yayınlandı. Yeni ögeler falan gelmiş. Planlanan o, özel oyuncu listeleri falan, güncellenmiş maç bileti. Tabii ki notlar falan. Şimdi biz güncelleme detaylarına bir bakalım tabii ki. Neredeymiş bizim bu güncelleme detayları? Evet, burada. iOS Android için yeni bir güncelleme iki beş sıfır şu an kullanıma hazır diyor. Tabii ki ek özellikle falan, uzmanlık aktarımı, bir oyuncudan diğer oyunculara deneyim puanlarını veya ek becerilerini gönderebiliyoruz tabii ki. Türkiye'nin ülke adı bazı dillerde değiştirildi bu arada, mesela formalar, kramponlar falan eklendi. Marşlar diyor bu arada. Evet. Tamam, başka bir bilgilerimiz, e, bilgiler var mı Android özel olarak? Oo, dört tane bilgi varmış bu arada. Hepsine ayrı ayrı biz bir bakalım. Tamam, şimdi bu birinci bilgimiz. Grup sekmede açıyoruz. İkinci bilgi üç. Tabii ki bu arada oyun şimdiye kadar, e, güncellenmiş olması lazım. Haydi bakalım girelim oyunumuza. Oyunumuz nasılmış?
Evet arkadaşlar, haydi bakalım oyna diyoruz. Oyuna bir girsin bakalım nasılmış oyun. Evet arkadaşlar, Season dört gelmiş. Haydi bakalım. on bin G P verdi ve tabii ki iki tane hediye. Başka bir hediyemiz var mı? Oyuncu becerileri ekleme falan tabii ki. Yaş, yaklaşan etkinlikler falan. Milli takıma e, etkinliği gelecekmiş sekiz Mayıs'ta. Haydi bakalım. Yöneticinin hediye Momentum Dribbling diye bir e, hediye gelmiş. Haydi, haydi bakalım neymiş bu. Burada Gabriel Barbosa takımımıza eklendi. Tamam. Evet, sözleşmede Momentum Dribbling'de bir tane oyuncumuz var. Evet, haydi bakalım. Burada şimdi oyuncunun özelliğine bir bakalım biz. Momentum Dribbling, taban kontrol falan. Taban kontrolü mesela yoktu. Yeni gelmiş taban kontrolü falan. Evet, haydi bakalım. Güzel oyuncu gelir mi? Vinicius Junior doksan sekiz. Haydi bakalım. Hayır, maalesef. üç yıldız bir oyuncu geldi. Tamam. Geçelim. on yedi numaralı bir formayla geldi bu arada. Cengiz Ünder geliyor. Hoş geliyor takımımıza. Cengiz Ünder. Ha, milli takımın gururu Cengiz Ünder geliyor bu arada. Evet. Burası eskisi gibi zaten. Şimdi kvotalara bakalım. Kvotayı nereden artırabiliyoruz? Galiba buradan. Bir dakika. Efootball parası. Tamam, bunları geç. Efootball puanı. Oyuncular falan. Mesela yetmiş yedi falan yeni efsaneler gelmiş. Yeni oyuncular gelmiş de. Öyle. Evet. Sözleşme yenilemesi. Oyun, oyuncu puan diyoruz. Mesela Jamie Vardy. Beceri antrenmanı. Evet. Beceri antrenmanına hoş geldiniz. Yeni oyuncu becerisi mesela antrenman oturumu gerçekleştir. Bir beceri antrenmanı programı harcanacak oyuncunun zaten sahip olduğu bir oyuncu becerisini öğrenemeyeceğini unutmayın. Tamam. Yeni beş tane oyuncu becerisini arttırabiliyoruz tabii ki. Mesela tabii ki oyuncu becerileri tabii biraz uzun video olabilir ama öğrenmemiz güzel olur. Tabii ki mesela kafa ve aşırtmalı şut kontrolü tabii ki bunları göstermesi çok iyi olur. Kurnazlık. Tamam tamam. Çok güzel oldu. Bu arada kaleci Şahuttin Magomed Aliyev. Uzmanlık aktarımı neymiş?
Evet, bir oyuncudan bir oyuncudan başka bir oyuncuya deneyim puanlarıyla tabii ki maalesef. E şimdi bu oyuncudan değil de mesela bir tane oyuncu seçelim. Neymar Junior olsun. Uzmanlık aktarım diyoruz. Hayır ya, bu uygun değil hepsi. Bu nedir ya arkadaş? Tamam, uygun değil. Başka ne varmış? Bu da galiba kuotayı buradan arttırabiliyoruz ben bildiğim kadarıyla. Bu arada hücum defans düzeyi gelmiş. Mesela hücumda veya savunmada oyuncular nasıl oynar galiba onunla ilgili bir şey. Tamam arkadaşlar, bu güzel oldu da. Oyuncu kotası nerede? Bunu bulamadım ben. Ve evet arkadaşlar, oyuncu kotasını nereden arttırabileceğimizi bir gösterelim. Takımım diyoruz ve takımın kısmında ekle varmış. Bu ekleden oyuncu bağları beş yüzden beş yüz elliye ve o en fazla dokuz yüze kadar yuvayı arttırabiliyoruz tabii ki. Mesela beş yüz bin harcarsak en artık en fazla beş yüz elli oyuncunuz olabilir. Ve evet arkadaşlar, güncelleme bu kadardı. Tabii ki bir oyun videomuz da olacak bundan sonra. Bu videomuz da böyle olsun. Yeni videoların gelmesi için videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.